Hazar, korkuyorum.
Korkma Dilşah. Bir şey olmayacak.
Ya Miran'ın...
İkinizi de güvenle çıkaracağım oradan. Sen dediklerimi unutma yeter. Yarın gece bu saatte araba sizi dediğim yerden alacak. İkiniz de emin ellerde olacaksınız. Gönlünü ferah tut.
Sen götürmeyecek misin bizi?
Benim seni götürmem yakışık almaz Dilşah. Ben buraya sana son kez veda etmeye geldim. Ama korkmayasın değil mi? Ben seni önce Allah'a, sonra da emin ellere emanet edeceğim.
Hazar. Benim sana söylemem gereken bir şey var. Aslında buradan gittikten sonra söyleyecektim ama...
Söyle Dilşah, çekinme. De hele, lazım gelen bir şey varsa söyle bilem.
Yok öyle değil Hazar. Hazar. Miran. Mehmet bu. Mehmet bu. Hazar git ya git, ne olur seni burada görürse öldürür, ne olur git.
Seni bırakıp bir başıma nereye giderim?
Git Allah aşkına git Hazar. Ben bir yolunu bulurum, en fazla döver söver beni. Hadi git. Ne olur git Hazar. Seninle görürse beni. Öldürür seni. Miran'ı da göstermez bana ne olur.
Bırakmam. Gel benimle.
Sonra hatırlayamıyorum. O an ne oldu? Sonrasında ne oldu? Niye? Hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Gözümü hastanede açtım bana. Dilşah'ı defnettik dediler. Bana bir şey diyecekti. Bana bir şey diyecekti. Ne diyecekti bana? Ne, ne diyecekti?
Miran sana yemin ederim. Dilşah'ı ben öldürmedim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.